Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Halime Kanmaz. 50 yaşındayım. Sağlık sorunlarım olduğu için boynumda 2 tane fıtık var. Kollarımda sinir sıkışması var. Göğüslerimi bu yüzden küçülttürmeye karar verdim. Kararımı Fatih Dağdelen'den yaptım. Çünkü onu ben reklamlardan tanıyordum. Çok sempatik geldi, çok sıcak geldi bana. Onun için onu seçtim, güvendim. Buraya geldim. Arkadaşlarım beni görünce ne yapacaklar? Çok sevinecekler. Eşim de çok sevinecek. Çocuklarım da çok sevinecek zannediyorum. Onlar da çok ameliyatımı olmamı istediler. Çünkü rahatsız olduğumu, psikolojikmen çok çöküntülü olduğumu gördüler. Onlar da beni desteklediler ve onun için çok mutluyum. Bana bunu yaşattıkları için onlara çok teşekkür ederim. Fatih Bey'i de çok seviyorum. Gerçekten çok kanım ısındı. O yüzden geldim, kendimi ona emanet etmek istedim.
Teşekkürler.
Halime Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. <laughs>
Size neler yaptık? Biraz bahsedebilir misiniz?
Ben de meme küçültme operasyonu gerçekleşti. Geçen hafta pazartesi günü ameliyat oldum. Salı günü taburcu oldum. Ve bir hafta geçti üzerine. Bu durumdayım. <laughs> Çok iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Hiç ağrısızı çekmedim. Gerçekten ağrılarımı artık bekler <laughs> oldum. Ama bir türlü bu ağrılar gerçekleşmedi ve çok mutluyum şu gün. Bugün çok mutluyum.
Peki ev işlerinizi rahatlıkla yapabildiniz mi?
Yapabildim. Hem de hastaneden çıktığımın ertesi günü hafif hafif hareketlerle başladım.
Peki şu an birinci haftanız, böyle kaldırın desem rahat kaldırırsınız.
Kaldırabilirim ve yüzebilirim de hatta.
Güzel.
<laughs>
Peki korkan kişilere ne söylemek istersiniz?
Hiç korkmalarına gerek yok. Gözüm kapalı tavsiye ediyorum.
Harikasınız.